İngiltere Kraliçesi Elizabeth öldü ve yerine Prens Charles geçti. Peki bu Charles kim? Ya da bizle bir alakası var mı? Hadi bakalım. Bu liste ne diyeceksiniz, bu şema ne diyeceksiniz ama e, Kurtuluş Savaşı sırasında Yunan kralı Konstantin'di. Kısa bir dönem Aleksandros oğlu e, kral olmuştu ama maymun yaralanmasından e, öldü. Rahmetsiz. Neyse, e, Konstantin İzmir'e ayak bastığı zaman en güvendiği askeri, onun e, dayanağı kardeşi, öz kardeşi Prens Andrea'ydı. Bu Andrea e, sarayda büyümemiş, e, tamamen askeri yetişmiş, e, gaddar bir insandı. Ve e, biz büyük taarruza başladığımız zaman kaçarlarken köyleri yakan, camileri yıkan, insanları diri diri gömen, e, saymak istemediğim ızdırabı yaşatan Prens Andrea şeytan taburunun komutanıydı. Biz savaşı kazandıktan sonra idam kararı verildi, yargılandı Yunanistan'da fakat İngiltere'ye kaçtı. İngiltere'nin de desteğiyle. Orada e, ikametini sürdürdü ve onun bir oğlu oldu. Philip. Kimdir bu Philip? Ölen Kraliçe Elizabeth'in kocası. Evet. Prens Philip Andrea'nın öz oğlu. Dolayısıyla Elizabeth'in kayınpederi Prens Andrea oldu. Şeytan taburunun komutanı. Ve gelelim Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki yüzüncü yılımızda İngiltere'nin kralı kim oldu dersiniz? Prens Andrea'nın torunu Prens Charles. Biliyor muydunuz bunu? Şunu da eklemeden geçmeyelim. Konstantin'in soyu, yani e, bize düşman olan Yunan kralının soyu Danimarka. Ve bu ailede bir tane bile Yunan yok. Ne garip değil mi? Birileri nasıl yönlendiriyor insanları.